Ali abininkini aç.
Yo niye ki? Tek sen bakacaksın.
Hadi Nurullah attım bakacaksın.
Selamun aleyküm.
Sound resumed.
Ya kapatın şu herkesin sadece Nurullah kalsın. O bakıyor zaten tek.
Dur dur bırak Ali abininkini açık kalsın bırak.
Alp TV yok mu?
Efendim.
Ben TV'mi vermiyorum kimseye. Alpemix bakacaksan bak.
Abi.
Anlamadım, çok ses çıktı. TV yok mu TV?
Ben TV vermiyorum kimseye. Alpemix bakacaksan bak.
Alpemix 60 saniye süresi var. 60 saniyede ben nereye bakayım? Süresi bitik.
Nasıl 60 saniye?
Ne 60 saniyesi ya?
Bu ne diyor ya? Biz yarım saat bakıyoruz TV'lere.
Süresi bitik. Alpemix'in süresinden haberiniz yok sanırsam. 60 saniye sonra kapanıyor benimki. 60 saniye sonra bitiyor. 338 saniye sonra 338 saniye beklemek zorundasın.
İyi bakma o zaman başkası baksın.
Ya başkasına vereyim.
Ben bakacağım ama.
İyi o zaman bak bir dakika içinde ne bulursan bul. Bulamazsan
Ya şimdi virüs falan atar yarrak kafa.
Sen 2 dakika TV versene, 2 dakika.
Yok kardeş biz işi güvenceye alalım. Alpemix bakacaksan buyur.
Beni banladılar değil mi?
TV vermekten niye bu kadar korkuyorsunuz ki?
Beni de banladılar geldim sese.
Tamam bana at, bana at onu.
Atarsın sonra ana
Üsame istediğini de ama küfür etme.
Vay anam vay.
Ya video açmıyor ki
Ya zaten şu ana kadar temizlemeseniz temizlerdiniz.
Şu an bak çara
Şu Berkay'ınkini açın, Berkay'ınkini de açın bir. Berkay bakacak Alpemix'e. Berkay'ınkini aç.
Tamam bir sus lan. O zaman seninkini kapat.
Alpemix tamam. Bir dakika indirdim.
User joined your channel.
Bir dakika bekleyin.
Kim var?
Bir dakika bekleyin beyler. Bunlar niçin gelmişler şu an?
Ya abi bana ile diyor bunlar ağlıyorlar ya.
Umut abi.
Hangi klandan?
Aa, kara hafızlar var ya, kara hafızlar. Kara hafızlar.
Binlerde bir şey abi sıra.
Dur. Kara Hafız 54 mü? Bak Kara Hafız 54 ise söyle Matem Show'un selamı var. Kesinlikle onlara TV falan vermiyor. O adam benim odamda taradı bak. Beni taradı. Adam... Dur.
Ya ne diyorsun sen ya?
Sana Bir dakika bekle. Bir dakika bekle.
Talk power user joined your channel.
Ne diyorsun lan sen? Ha? Ne diyorsun sen?
Talk power granted. User joined your channel.
İstediğin videonu al. Dur. İstediğin videonu al sen. Bak o YouTube'a atmazsan, o YouTube'a atmazsan adam değilsin lan. YouTube'a atmazsan adam değilsin bak. YouTube'a atmazsan adam değilsin lan. Ulan bak küfür ettirme bak kendine. Küfür ettirme bak adam gibi konuş lan. Küfür ettirme bak kendine burada. Ulan bak sus lan. Küfüre bak, küfür ettirme bak kendine.
Enes abi bir dakika. Bir dakika. Berkay hoş geldin, ne oldu?
Bak dua et, mikrofonu kapat sövmüyorum sana. Mikrofonu kapatıp sövmeyeceğim. Tamam mı? Adam gibi konuşmaya geldim buraya. Biz de seninle adam gibi konuşmaya çalışıyoruz Berkay. Al konuş şimdi.
Kimden ya?
Kime geldin?
In your channel was banned from the server.
Dur banlamayın. Banlama Onur. Banlanırsan banını açarım, tamam mı? Gelirsin tekrar.
User joined your channel.
Tamam. Videoyu al. Videoyu al.
User left your channel.
At, o videoyu atacaksın. Ne olursa olsun. Bulursan atacaksın, bulamazsan atacaksın. Tamam mı? Tamam. Üstüne buradan bak, üstüne dur bir saniye. Üstüne eğer hani adamda hile bulamazsan özür dileyip çıkacaksın buradan. Özür dileyip çıkacaksın. Tamam. Kim çıktı? Nasıl yani? Şüphelenirim de. Regedit'ten bulursun zaten. Adamda hile varsa Regedit'te bulursun zaten.
User joined your channel.
Benim ne oluyor burada?
User was moved out of your channel.
Neyin peşindesin?
Sami.
Buyur kanki.
Nambute.
Canım benim bak Sana özellikle söylüyorum, istersen bu ses
Nambute.
Ne demek o?
İstediğin yerde paylaş.
User joined your channel.
Bak ses Dur dur dur.
Ya Berkay.
Enes, bak özellikle bu ses kaydını YouTube'da izlemek istiyorum bak. Özellikle. Bak Kara Hafız 54 ve ekibine TV falan vermek yasaktır. Yasaktır. Canım benim videoyu aldıysan
Ya bak bu Berkay.
Haykırma atmak istiyorsan, ne yapmak istiyorsan serbestsin.
Tamam.
Canım benim.
Umut abi. Bu bir dakika dursun bir burada.
Sen haykırma at var ya, ben seni burada rezil etmezsem
Berkay. Sen şimdi burada dur. Sen şimdi burada dur. Berkay. Şimdi at sen. YouTube'a at videoyu. Burada seni bekliyoruz. Atmanı bekliyoruz. At, izleyelim. Tamam mı? Abone de olacağız sana. Tamam mı?
Ya, Berkay dur.
Abone olacağız.
Atmıyorsan videoyu bana, ben kendi kanalımdan paylaşırım.
Berkay. Bak oğlum. Sana bir vereyim TV al da bak hadi. Bir yerlerini şişmesin.
Yok.
Tamam. Vereyim, ben de vereyim.
User in your channel timed out.
Kesinlikle bu adama vermeyeceksin.
Ya sen bana vermezsen
Berkay.
Ya Berkay.
Umut abi ben katreyle atarken de oyundan düşmüyor muydum? İnternetim yavaş benim.
Canım benim bak müziğini kapatıyorum.
User left your channel. You were banned from the server.